Özellikle sabah ağız kuruluğundan yakınan bireylerin iç hastalıkları açısından, dahili bir rahatsızlık açısından muayene olmaları çok önemlidir. Çünkü gerek şeker hastalığı, gerek hipotiroidi, gerek parkinsonizm gibi hastalar sabah ağız kuruluğu şeklinde ortaya çıkabilir. Bu tür yakınmalar olan hastaların öncelikle bir iç hastalıkları uzmanına giderek neden bu şekilde bir rahatsızlığı var bunu ortaya çıkarttırması iyi olur. Akşam yenilen yiyeceklere çok dikkat ederse, tuzlu, salamuraları yiyeceklerden uzak durup kızartmalardan, yağlardan, alkolden kaçtığı zaman sabah olan ağız kuruluğunun daha hafiflediğini hissedebilir. Bununla birlikte yanında bol bol su bulundurup geceleri eğer uyanıyorsa uyandığında yudum yudum su içerek sabah ağız kuruluğuna karşı da hasta önlem almış olabilir. Sigara ve alkol kullanımı yoğun olan bireylerde sabah ağız kuruluğunu daha fazla görmekteyiz. Böyle bir alışkanlık varsa özellikle akşamları bu alışkanlığı biraz daha hafifletmek sabahki olan ağız kuruluğu şikayetlerinin daha da azalmasına neden olabilir.